Herkese merhaba. Size bir soru. Girişimci deyince aklınıza ilk ne geliyor? Şöyle bir düşünün, muhtemelen gözünüzün önüne Silikon Vadisi'nde kapüşonlusuyla dünyayı değiştiren bir teknoloji dehası geliyordur. Ama ya size bu kelimenin bundan çok ama çok daha fazlası olduğunu söylesem? İşte bugün bu tek kelimenin ardındaki o şaşırtıcı derecede zengin ve katmanlı dünyayı birlikte aralayacağız. Bu soru ilk bakışta bir bilmece gibi duruyor, değil mi? Ama aslında bugünkü yolculuğumuzun tam da merkezinde yer alıyor. Cevabı ise şu: Girişimcilik bizim sandığımız gibi sadece bir iş kurmaktan ibaret bir şey değil. Hadi gelin bu kavramın sınırlarını nasıl genişletebiliriz beraber görelim. Yol haritamızda önce girişimciliğin temel direklerine bakacağız, sonra bu işin nerede yapıldığına, hangi amaçlara hizmet edebileceğine ve tabii ki günümüzdeki yepyeni yüzüne odaklanacağız. Ve ilk durağımız bir iş kurmanın ötesine bakmak. Yani girişimcilik kavramını bugünkü haline getiren o temel yapı taşları neymiş, tarihsel kökleri nereye dayanıyormuş, işe oradan başlayalım. Bu üç ismi bir düşünün. Her biri zaman içinde girişimcilik tanımına çok ama çok önemli bir katman ekledi. Adeta bir yapbozun parçaları gibi bugünkü modern anlayışımızı her biri bir parça ekleyerek şekillendirdi. Her şey ta on sekizinci yüzyılda Richard Cantillon'la başlıyor. Cantillon, girişimciliğin adeta D N A'sını çözmüş. Nedir o? Risk almak. Yani en basit haliyle gelecekteki bir kazanç ihtimali için bugünden belirsizliğe adım atma cesaretidir girişimcilik. Sonra sahneye Jean-Baptiste Say çıkıyor ve tanıma yepyeni bir boyut ekliyor. Ona göre girişimci, un, şeker ve yağı bir araya getirip o harika helvayı yapacak usta gibidir. Yani eldeki dağınık kaynakları organize ederek ortaya bir değer çıkaran dördüncü ve en kritik üretim faktörüdür. Ve geldik yirminci yüzyıla. Schumpeter resmen oyunu tamamen değiştiren bir fikirle geliyor, inovasyon. Ona göre gerçek girişimci sadece risk alan veya organize eden biri değil. O, yıkıcı yaratıcılıkla eski düzeni tarihe gömüp tamamen yeni bir şey ortaya koyan kişidir. Peki bu risk, organizasyon ve inovasyon üçlüsü, bunlar sadece yepyeni bir şirket kurarken mi ortaya çıkar? Pek sayılmaz. Şimdi gelin, girişimciliğin nerelerde yaşandığına bir bakalım. Şimdi burada karşımıza iki farklı arena çıkıyor. Bir yanda dış girişimci var, hani hepimizin aklındaki o klasik sıfırdan şirket kuran kişi, ama bir de madalyonun diğer yüzü var, iç girişimci. Düşünün, D bir teknoloji şirketinde çalışıyorsunuz ve tamamen yeni bir ürün geliştiriyorsunuz. Veya bir bankada yepyeni bir mobil bankacılık hizmeti yaratıyorsunuz. İşte siz mevcut bir kurumun duvarları içinde o devrimi yaratan iç girişimcilersiniz. Tanımımızı biraz daha genişletelim mi? Her girişimci sadece kar peşinde mi koşar? Acaba misyon ne olabilir?
Bakın, bu slayttaki ayrım gerçekten çok ama çok önemli. Ekonomik girişimcilikte ana hedef kârdır, başarı kasaya giren parayla ölçülür. Bu kadar net. Ama sosyal girişimcilikte oyunun kuralları tamamen farklı. Burada asıl amaç toplumsal bir sorunu çözmek, bir yaraya merhem olmak. Kârsa amaç değil, o sosyal misyonu hayatta tutmak için gereken bir araç sadece. İşte bu felsefe, sosyal girişimciliğin ruhunu o kadar güzel özetliyor ki, şimdi gelin bu felsefeyi ete kemiğe büründüren ve dünyayı değiştiren somut bir örneğe bakalım. Ekranda bir rakam görüyorsunuz, yirmi yedi dolar. Bu, Nobel Barış Ödülü kazanmış Muhammed Yunus'un küresel bir hareketi başlatmak için cebinden çıkardığı paranın tamamı. Yanlış duymadınız, sadece yirmi yedi dolar. Yunus'un hikayesi, girişimciliğin gücünü adeta bir ders gibi anlatıyor. Ne yaptı? Küçücük bir sorunu gözlemledi, ona inanılmaz basit bir çözüm uyguladı ama orada durmadı, bu çözümü alıp sürdürülebilir bir sisteme, bir bankaya dönüştürdü ve en sonunda da yarattığı bu etkiyi alıp bütün dünyaya yaydı. İşte bu gerçek bir sosyal girişimcilik başarısıdır. Peki, tamam. Bütün bu tarihsel gelişimden sonra geldik bugüne. yirmi birinci yüzyılda girişimcilik neye benziyor? Şimdi de konuyu günümüze taşıyalım ve bu modern yüzeye biraz daha yakından bakalım. Türkiye'deki bu tabloya baktığımızda durum oldukça çarpıcı, değil mi? Yaklaşık bir milyon üç yüz bin erkek girişimciye karşılık sadece seksen bin kadın girişimci var. Bu rakamlar bize aslında sadece bir eşitsizliği değil, aynı zamanda henüz harekete geçirilmemiş ne kadar devasa bir potansiyelimiz olduğunu da gösteriyor. Bu, bildiğimiz geleneksel girişimcilikten çok farklı bir oyun. Yeni girişimcilik yerel düşünmüyor, küresel düşünüyor. Odak noktası ise inovasyon ve teknoloji. Büyüme hızı çok daha yüksek ve amacı sadece mevcut bir pazardan pay kapmak değil, yepyeni pazarlar yaratmak. Peki bu yeni girişimciler nerede oyun kuruyor? İşte tam da bu sektörlerde. Bunlar sadece bol para kazandıran alanlar değil, aynı zamanda iklim değişikliğinden sağlığa, dünyanın en büyük sorunlarına çözüm aranan arenalar. Gelecek tam olarak bu alanlardaki inovasyonlarla şekilleniyor. Sonuç olarak gördük ki, girişimciliğin tek bir reçetesi, tek bir yolu yok. O bir ünvan değil, bir zihniyet. Çevrenizdeki bir sorunu fark edip bunu daha iyi yapabiliriz deme cesaretidir. Peki, şimdi soru size. Siz hangi sorunu çözmek için harekete geçeceksiniz? Sizin girişimcilik yolunuz nerede başlayacak?